Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Politeknik Metal Poltk hissesini analiz yapacağız. Politeknik Metal'de sekiz bin beş yüz otuz yedi destek fiyatlanmasıdır. Bu fiyatlanmanın altına düşerse oluşabilecek senaryo aşağı yönlü yedi bin yedi yüz elli, yedi bin üç yüz otuz şeklinde takip edeceğiz. Satış teyitlerimiz hala devam ediyor. dokuz binlerin, dokuz bin ikilerin üzerinde kalmalıyız ki yukarı yönlü hareketliliğimizin devam edebilmesi adına dört saatlik zaman diliminde herhangi bir alış teyit, Golden Cross işlem açın hedefleri yukarı yönlü gelmedi. Şu an yükseliş sinyalleri var. Alış sinyallerimiz aktif. Direncimiz dokuz bin iki üzeri işlem gerekiyor. Günlük orta vadeye bakalım. Orta vadede de yeşil mum geldi ama tekrar geri çekildi hisse. Burada on bin sekiz yüz seksen iki direncimiz var. yedi bin üç yüz doksan desteğimiz var. Alış teyitle beraber bu hissenin kazandığı değere bakalım. Total bazda yüzde otuz iki değer kazanmıştık. Satışlar hala devam. Sağlam bir direnç on bin sekiz yüz seksen iki üzerinde kalıcılık sağlayamamıştı. Satış teyitlerimiz hala devam ediyor diyebiliriz. Haftalık grafikte arkadaşlar, haftalıkta son üç hafta yeşil mum yakmıştık. Alışımız devam. yedi binler on iki bin sekiz yüz elli yedi direnç bölgesidir. Bu hisse düşüşten sonra uzun bir süre yedi bin seksen bölgesinde yatay hareketlilik yaptı, altına düştü. Üzerine çıktık on iki bin sekiz yüz elli yediden yine bir satış yemişti. Destek direnç arasında yatay hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor. yedi bin seksen altına düşmediği sürece de çok da problem olacağını düşünmüyorum. Bu fiyatlanma altında kalırsa aşağı yönlü dört bin dokuz yüz beşleri konuşabiliriz. Kesinlikle on iki bin sekiz yüz elli yedi üzeri işlem gerekiyor ki yukarı yönlü hareketliliğimizin devam edebilmesi adına.